Tcharam! Merhaba Türkiye! Tcharam! Hello, hello! Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nalia, Mozambik'te yaşıyorum ve Afrika'daki yaşamla ilgili videolar çekiyorum. Bu tarz videoları beğenirsiniz. Bol bol like, bol bol yorum atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone de olmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün e, mahalledeki şeysine gideceğim. Pastane mi denir? Ekmek satılan bir yer nasıl denir? Sadece ekmek satılıyor ama pastane mi demek, demek bilemedim. Ee, oraya gideceğim çünkü bizim mahallede ekmek nasıl yapılır sizinle paylaşmak istiyorum. Umarım beğenirsiniz. Hadi gidelim arkadaşlar, çok laf uzatmadan. İşte gördüğünüz gibi pastanemiz burası. Böyle bir mahallede. Giriş böyle. Buradan giriliyor ve ekmek buradan alınıyor. Oi, tudo bem?
Sim.
Então, vieram comprar pão?
Sim, na padaria.
Queres quantos pães?
Aqui quero quatro.
Quatro pães.
Sim.
Ok. E tu vais comprar quantos pães?
Um.
Um pão. Esse é teu irmãozinho?
Um.
Ok, tudo bem. Então podem comprar.
Quatro pães.
Vais comprar quantos pães?
Cinco, aliás.
Cinco. Uau. Ok, tudo bem. Tá bom. Podes mostrar os pães que compraste, por favor? Pode abrir o teu plástico. İşte gördüğünüz gibi arkadaşım bir, iki, üç, dört tane ekmek satın aldı. Quantas pessoas vivem na tua casa?
Quatro.
Quatro pessoas. İşte evde dört kişilik bir aile. Beş ekmek aldı. Ok, tchau tchau. Çok fazla oyalamadan içeri gidelim ve bu ekmek nasıl yapılır hep birlikte görelim. Ben de ekmek yapmayı öğrenmiş olacağım bu şekilde. Çok heyecanlıyım. <laughs> Yeah, ha, bir de bu arada kafamda böyle bir şal taktım. Tabii ki ekmek yapacağım için bunu gerekiyormuş. O yüzden böyle bir şal taktım kafamda. Olá, tudo bem?
Oi, tudo e aí?
Também. Como é que te chamas?
Chica, Chica.
Chica. Então vai nos mostrar todo o processo de como o pão é feito.
Sim, sim.
Ok, vamos a isso.
Vamos.
İşte gösterecek ekmek nasıl yapılıyor. Burada böyle bir şey var.
Aqui é para eu pesar a farinha.
Para pesar a farinha.
Uhum.
Hmm, ok. Burada bir makine var. Farinhayı taktıracak, bakacak kaç kilo. Quantos quilos vamos fazer?
dez quilos.
dez quilos.
dez, dez.
Ok, on kilo olması lazım. on kilo un. on kilo. Até chegar aqui no dez.
Sim, até, até no dez.
Wow. Tam buraya kadar gelmesi lazım.
É dez, vai ser dez quilos.
İşte gördüğünüz gibi tam on kilo oldu. İşte
Essa é a vitamina. É para deixar o pão fofo.
para deixar o pão fofo.
Uhum.
Kabartma tozu ekliyoruz. İşte böyle ekmeğimiz büyüsün diye. Hepsi burada taktırarak şey yapıyor.
Pões do lado, não pode estar em contato com a água, porque depois cria bolhas.
Hmm. Hmm. Ok. İşte su eklemeden önce bu e, kabartma tozu, vitaminler ve un çok iyice güzelce karıştırılması lazım. Çünkü su koyarsak o zaman içinde böyle küçük küçük toplar, küçük küçük toplar oluşturacak ve biz bunu istemiyoruz.
Depois vamos pôr na máquina.
Şimdi blender makinesi, sanırım blender işte makinesinde böyle döküyoruz. yüz gram tuz lazım burada. İşte.
A caneca, tá direto a caneca na água.
Okey. İşte.
Tem que ser três canecas de, de, de água.
Três canecas de água.
Três. Uhum. Para dez quilos.
Tamam. on kilo için üç tane su şeysini lazım ve iyice karıştırılacak. Kalın tuz kullandığımız için burada iyice karıştırmamız lazım. Su, suda iyice karıştırılması lazım. E não é difícil trabalhar aqui com este calor.
Já viu, né?
<laughs> Yeah.
Aqui é um inferno <laughs> mesmo. Pelo forno.
Hmm. O zaman gidiyoruz.
Essa é a primeira caneca.
Bu birinci su. Vamos colocar três no total.
Uhum. Essa é a primeira.
Bu bir. Ah, ok.
Eu já misturei.
Tudo bem. İki.
Sim.
Ve burada
Hum, essa é a terceira. Ligar a máquina.
ve makineyi başlatıyoruz.
Tá.
Tam yedi dakika karıştırılması lazım bu makinede. Şimdi bu masa üzerinde un eklememiz lazım.
Tem que pôr a farinha.
Böyle. Ben de deneyeceğim. İlk önce açtım.
Olha. Não. Aqui, olha a palma da mão, né?
Okey.
Assim. Sim. Né? Hum?
Mandarin está.
Sim, isso mesmo. Pegas a massa.
Ondan sonra böyle tutuyorum.
Olha, ao virares, né?
Hı hı.
Os dedinhos.
Okey.
Sim, apertas, apertas e viras.
Okey.
Olha, assim, sim, sim.
Ah, assim. Okey.
Assim. Voltas a virar, assim. Uhum.
Hı hı.
Sempre que viras, apertas com os dedos.
Okey.
Sim. Assim. Uhum. Assim. Já tá viradinho, né?
Böyle oldu yani.
Uhum. Depois pegas, né? Mandas pro lado quando estás assim, assim.
Pro lado. Assim. Okey. Sonra şöyle
Uhum. Assim mesmo.
yapıyorum. Mas o teu ficou mais comprido. Seninki daha uzun oldu.
Porque o teu ainda está em processo.
Tamam.
Vai ser nos pães.
Sim, sim.
Uhum. Mas tá aqui é teu pão. Saiu bem.
Aa, çok güzel. Posso colocar?
<laughs>
Yaptığım ilk ekmek budur. Ay ne güzel oldu arkadaşlar bak. <laughs> Beğendim.
Primeira vez, não tá mal, hein? Sério. Tá vendo?
Okey.
É uma primeira vez.
Evet. Oldu. İlk kez için kot fena değil diyor. Başardığım anlamda geliyor inşallah. Sim.
Uau!
<laughs>
É cômico isso, sério.
Burada arkadaşlar zaman gerçekten çok önemli. Çünkü onlar yetişmeye çalışıyorlar. Hiç durmuyorlar. Durmadan bu işlemi yapıyorlar. Hem de artık onlar uzun zamandır bu iş yaptıkları için elleri o kadar alıştı ki çok hızlı yapıyor. Ben hala böyle burada kendimce bir şeyler başarmaya çalışıyorum. Bu kutuda yaklaşık yirmi ekmek, yirmi ekmek kadar koyabiliriz. Biraz böyle koysam daha iyi olur sanki. Böyle. Şimdi ben biraz un döküyorum çünkü sürekli un olması lazım masanın üzerinde. Yoksa hamur masada yapışıyor ve bozuluyor. Hoş olmuyor. O yüzden böyle ara sıra un dökmem lazım masada. Bir kutu daha doldurmuş oldum. Dördüncüyü alıyorum. Bunu alıyorum. Üzerinde ekliyorum.
Vem ajudar.
Ama buradan artık uzun abimiz yardımcı olacak. Çünkü benim boyum yetişmez. Como se chama?
Alberto,
Alberto, tens quantos anos?
tenho vinte e quatro.
vinte e quatro anos. Ok. Ve bu aşamada da sayıyorlar kaç tane ekmek var diye.
Hum, aqui apertaram muito.
Hmm, böyle. Şimdi bu tarafta fırın var.
Não,
Bu tarz fırın kullanılıyor burada. Ve e, bu fırın içinde ekmek pişirecek. Ayrıca fırın yanında olduğun için tabii ki çok sıcak basıyor. Çok
Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Esse de cima. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, dezessete.
Tam seksen ekmek oldu ya da olacak birazdan.
Para poder fermentar.
Aa, okey. Böyle kapattık iyice ve en hızlı bir şekilde kabartsın diye. O yüzden kapattık ve bekliyoruz.
Agora para meter no forno.
O que tem nesse copinho? É óleo, água.
Água, água. Hum.
Şimdi e, ekmek hazır olsun diye bekliyoruz. Burada baciyez diye bir şey var. Ekmek ile çok iyi gider. O yüzden baciye satın alacağız. Bir baciye, quanto custa bacia?
Dois.
Bir bacia, iki metikal. Um, şimdi burada baciyezler var. Hmm. Bu çok güzel. Yani ayrıca ekmek ile mis gibi oluyor ve bunları yiyeceğiz. Muito engraçado.
Uhum. Isso aí depois faz o pé.
Şöyle. Faço vídeos, sou youtuber. As bajias vão sair aqui. vinte e cinco meticais. Ve aldık.
Cancelei.
É cansaço isso.
İşte bu.
Tudo compro.
Gente, me mostra.
É, sure, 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 sure.
Ekmek çıkıyor. Böyle çıkıyor. Çok güzel.
Quatro, nove, sei lá,
Não vai ficar quente, deixa aqui, aqui. Ve son ekmekler çıkardık. Yaptığımız ekmekler burada. Bir tane daha kaldı. İşte bu. Bu tarafta da başka ekmekler var. Böyle. Ee, evet arkadaşlar, şimdi biz ekmeklerimizi yaptık. Sonucu burada görüyorsunuz. Ve ben de çok memnun oldum. Bu işi de öğrenmiş oldum. Muito obrigada uh, por ter aceito, né, estar aqui no canal, por ter nos mostrado um pouco, né, de como é feito o pão. É, teu, é tua rotina diária praticamente, né?
Todos os dias, todos os dias eu faço isso.
Yeah. Uhum.
Com o maior prazer. E é muito fácil.
Muito fácil.
Muito simples, não tem nada de especial. E não só, não só são os homens que fazem, as mulheres também vão.
Uau! As mulheres também podem fazer.
Sim. Uhum.
Ok.
Né? Senhor Alberto.
E o que que tens a dizer, senhor Alberto?
<laughs>
Não tenho muito a dizer.
Uhum.
Dizer obrigado pela vossa presença e que Deus abençoe.
Uhum. Ok. Arkadaşlar, umarım bu videoyu beğenirsiniz. Bol bol like, bol bol yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Vamos mandar um tchau.
Tchau, tchau.
Tchau, tchau. Adios. <laughs> Evet. İş bitti ve şimdi yemek zamanı. Ben de çok acıkmışım zaten. Ee, bir tane ekmek alabilirim. Ismarladılar. O yüzden bir tane ekmek alıyorum ve bacıyas ile yiyeceğiz. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok yumuşak. Hemen böyle tabii sıcak, sıcacık ve çok yumuşak bir ekmek oldu. İçi böyle ve bacıyas ile yiyeceğiz. Alıştık, yemek yeme zamanı. Bu ekmeği paylaşacağız. Böyle bir kısım sende kalsın. Ve bacıyas ekmeğin içinde koyacağız ve direkt ağzımıza götüreceğiz valla. Mozambik'te ekmek ve baciya çok meşhurdur. Özellikle böyle çalışanlar, dışarıda çalışanlar ve e, hemen acıktığı zaman acık, acıktığı zaman onlar da yiyebiliyor. Hani sokak yemeği budur. Yani en uygun, en ucuz sokak yemeği. Mesela bu ekmek fiyatı sekiz metikal. Bir ekmek sekiz metikal. Que tal? Gostas de pão com bacia?
Gosto muito.
Bom apetite.
Obrigado igualmente.
Yeah. Mm. <laughs>